Scouting F C kanalına hoş geldiniz. Bugün inceleyeceğimiz isim Felix Uduokhai. Onun bugün artısını eksisine bakacağız. Nasıl bir oyuncu, nerede, ne yapabileceğine bakacağız. Hepinize iyi seyirler. Kendisi hakkında biraz bilgi verelim. Felix Uduokhai'nin biraz yaşantısından, kariyerinden biraz bilgi verelim. bin dokuz yüz doksan yedi doğumlu, Nijerya asıllı Alman. bir doksan üç boyunda sol ayaklı bir stoper. Aue altyapısından bin sekiz yüz altmış Münih altyapısına transfer olduktan sonra U on yedi, U on dokuz ve A takım formaları giydi kendisi. iki bin on altı iki bin on yedi sezonunda Almanya ikinci Liginde gösterdiği performans sonrası Temmuz iki bin on yedide Wolfsburg'un yolunu tuttu. Buradaki iki senelik serüveninden sonra Ağustos iki bin on dokuzda kiralık olarak Augsburg'a transfer oldu ve bir sezon sonra da yedi milyon karşılığında Augsburg'a transferi gerçekleşti. Temmuz iki bin on yediden bu yana Augsburg formasını terletiyor. Kariyerindeki maç sayılarına baktığımız zaman kulüp anlamında altyapı maçlarıyla beraber toplamda iki yüz elli bir maça çıktı ve on iki gol bir asistlik skor katkısı da yaptı. Aynı zamanda toplamda otuz üç sarı kart ve üç kırmızı kartı bulunuyor. Kariyerinde birden çok mevkide oynadığı maçlar bulunuyor. Ön libero, sol bek ve kanat oyuncusu olarak birden çok maçı var. Ancak bu maçların üzerinden çok fazla süre geçtiğini de aktarmakta fayda var. Milli takım kariyerinde U on dokuz, U on dokuz, U yirmi, U yirmi bir hatta olimpiyatlar tecrübesi de var oyuncunun. Olumlu yönlerine bakalım. Oyuncu farklı sistemlerde oynadı. Hem üçlü hem de dörtlü savunma düzeninde oynayan bir isim kendisi. Özellikle Giovanni Van Bronckhorst hocanın da maç içerisinde bu tarz değişkenli oyunlar olmasına ayak, ayak uydurabilir. İki ayağını da kullanması kendisi için çok olumlu bir özellik. Sol ayağını oldukça efektif kullanıyor. Ancak sağ ayağıyla da oyun kurduğu birçok kesiti var. Hatta bazen sahipsiz topları da sağ ayağıyla şişirdiği sekanslar var. Ee, rakibi karşılama konusunda rakibi karşılama konusunda da gerçekten etkili bir isim kendisi. Ee, zaten onu iyi yapan özelliklerinden yüksek çoğunluğu bu, bu şekilde. Oyun kurulumunda gerçekten üst düzey bir stoper. Araya girmeleri, bazen araya top attıkları zaman hamlelerinde yet-, e, doğru hamlelerle araya girip arayı kesmesi. Pozisyon alma konusunda gerçekten olumlu özellikleri var. Ee, şunu da söyleyebiliriz. Bu oyuncu çok özgüvenli bir isim. Zaman zaman uzun top denemesi, zaman zaman, e, çalıma girmesi, zaman zaman Çok iyi aradan paslar atması, bu çok özgüvenli bir oyuncu. Tabii ki bu da onun en olumlu özelliklerinden başında geliyor. Ancak tabii ki bu oyuncunun olumsuz özellikleri de var mı? Var. Olumsuz özellikleri nedir? Şunlardır. Savunmaya geri dönüşlerinde bazen ağır kalabiliyor. Hızı bazen yetersiz oluyor. Offside çizgisini bozduğu gözlemleniyor bazen. Ee, top kayıpları yapabiliyor. Çünkü çok özgüvenli. Topun kendisine hiç kaybetmeyeceğini düşünüyor. Bu, bu yüzden de bazen top kayıpları yapabiliyor kendisi. Sakatlık geçmişi var. E, iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonundan önceki sezonların çoğunda çeşitli sakatlıklar, yaş- sakatlıklar yaşaması biraz soru işareti bırakabiliyor. Ancak iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonunda ligde otuz dört maçın otuz üçünde de oynaması onun çok büyük artısı. Taktiksel yapıya geldiğimiz zaman özellikle Giovanni Van Bronckhorst hoca geldiğinden beri maç içinde dörtlü savunmanın yanı sıra üçlü dizildiği bölümlerde bulunuyor. Uduokhai'nin de Augsburg'da farklı sistemlerde konumlanması özellikle hocanın istediği bir durum olabilir. Evet arkadaşlar, Giovanni Van Bronckhorst ile çok iyi bir çıkış yakalayan Beşiktaş, Felix Uduokhai'yi kadrosuna kattı ve bugün onu inceledik. Felix Uduokhai'yi e, bir Scouting F C olarak bir puan versek bu yedi olurdu. Alman Opta verilerinde on üzerinden bazen onda onluk maçları da var. Bazen onda dokuzluk maçları da var. Ama oyuncu genel olarak onda yedide kalmış. Yani yedinin altına indiği çok fazla maçı yok. Hatta hiç yok diyebiliriz. Oyuncu iyi bir isim. Bazen şunu söylememiz lazım bu oyuncu için. Bu oyuncuyu aldığınız zaman çok iyi bir fiyatlara satabilirsiniz. Scouting F C olarak da biz bu oyuncuyu çok değerli buluyoruz. Beşiktaş'a hayırlı olsun diyelim. Ee, arkadaşlar videoyu tamamladık. Kendinize çok iyi bakın. Bildirimleri açıp abone olmayı, abone olmayı unutmayın. E, yorum yapın. Sizin düşünceleriniz nedir? Düşüncelerinizi merak ediyoruz. Düşünceleriniz bizim için çok değerli. Hoşça kalın.